Bugünkü çulluk avımız sabah erken çıkmamıza rağmen biraz verimsiz geçti. Kotayı henüz dolduramadık. 2 saat geçti ava geldiğimizden itibaren. Kotayı henüz dolduramadık. Şaban Bey, siz ne diyorsunuz? Şimdi güvercin avına veya ördek avına geçmemiz gerekiyordu bugün.
Abi dediğiniz gibi yani kota aşağı yukarı dolmak üzere. Yani şurada bir saat daha şu karşı ormanı gezdik mi bir 3-4 tane daha vurunca hemen buradan Melen Ovası'na doğru gidebiliriz.
Şaban Bey, köpek mi çok yeni bu işlerde yoksa Fatih ateş ederken Fatih düştü gibi gördüm ben.
Evet, şimdi köpeğimiz daha yavru olmasına rağmen 8-10 tane çulluk kaldırdı bize yavru olmasına rağmen.
Evet. Boncuk. Safkan İngiliz seteri.
Yani düşünün bir de tam olgunlaştığı zaman artık baş edemeyiz gibime geliyor.
Evet. Biraz artistik pozlar veriyor böyle çekildiğini anladığı zaman ama.
Verir verir. Gel gel kızım.
Safkan İngiliz seterimiz daha henüz 1,5 yaşını doldurmadı.
Baba gel. Gel kızım.
Aportu nasıl? Fatih Bey vurduğunuz yaralı çulluğu alıp gelmişti ama
Efendim aport iyi aport.
Efendim
Gördüğünüz gibi al da gel.
az önce vurduk efendim.
Al da gel. 10 numara aport var efendim. Getir kızım. Getir. Getir kızım ver.
bırakmasını bekleyelim. Almayalım ağzından. Bırak Boncuk, bırak kızım.
Hadi kızım bırak. Bırak kızım.
Hadi kızım. Ver bakalım.
Hadi kızım ver.
Ver bakalım.
Ver.
Bahşişini almadan bırakmayacak galiba.
Ver bakalım.
Hadi kızım. Hadi.
Ver kızım.
Gördüğünüz gibi efendim 10 numara.
Fatih Bey onun yiyeceği vardı arabada. Ondan da biraz versek aslında.
Yiyeceğini yer efendim.
Aportu müthiş. Ben orada gördüm.
Canlı gördünüz orası değil.
Efendim yaralı çulluğu
Burada canlı gördünüz.
gitti yakaladı. Getirdi bana, ben normal ölü zannettim.
Zaten bundan sonra ya fişekleri değiştireceğiz ya da boncuğu mutlaka çulluk avına getireceğiz.
Ölü zannettim hayvanı, canlı yakalamış.
Bizim Özkursan hayranları için söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Abi kesinlikle Özkursan mermisi satan yere girmeyin. Satan yere bak. Bırakın almayı, Özkursan satılıyorsa orada işte hile hurda var. Buraya uğramayın. Özkursan hikaye.
Yes.
Size tavsiye edeceğim. Remington JK6 süper. Atın gitsin. Namluya sürün mermiyi.
Son attığınız yavaş çalar mıydı son düşürdüğünüz çullukta?
Abi yavaş çalar bile Özkursan'dan iyi. Yavaş atıyor ama indiriyor. Zaten çulluk ağır çekimde gittiği için sıkıntı yok.
Evet. Şu gördüğünüz ilk vurulan çulluk kafasını kıbleye çevirip kesmek zorunda kaldık. Hala canlıydı bu hayvan.
Evet.
Bu daha görüldüğü gibi şu anda ya korkudan düştü. Saçma izi yok.
<clears throat>
Şu evet en son vurulan.
Efendim o
Remington görüldüğü gibi saçma tamamen almış.
Bunun ne olduğu belli değil. Gözünde de var, kuyruğunda da var efendim.
Orada kalan 2-3 tane aramayacağız mı Ali abi?
Onlara seter yanımızda boncuk.
Vakitimiz mi yok yoksa gidelim onlar kalsın mı yani?
Şu kotayı doldurmaya mı çalışalım yoksa diğer ava mı geçelim Şaban Bey?
Fark etmez abi. Şurada bir orman daha gezelim diyorum ben.
Şu ikisi Remington. Ha, müthiş. Ben şimdiye kadar böyle bir şey görmedim.
Evet.
Biri JK ile düştü, birisi Remington'la. İkisi de cansızdı.
Fatih Bey siz neler diyorsunuz?
Efendim gördüğünüz gibi işte çullukları gördük. Bugünkü vurduklarımızdan hariç kaçanların haddi hesabı yok.
Tabii kaçan da derken ormanın içinde atış koşulları zor olduğu için.
Ormanın içinde atış menzilimiz zordu biraz.
Evet.
Evet, bir tanesinde tüfeğe omzuma almayı bırakın. Tüfeğe sarılıp öyle ateş etmek zorunda kaldım. Namlu şu mesafede, şu atış pozisyonum aynen şöyleydi.
Üzerimize geliyorlar yani.
Şöyle atmak zorunda kaldım efendim. Yani şu şekilde atış yaptım.
Efendim bugünkü programı kaçıran arkadaşlar var.
Var efendim.
Program.
Onlar caminin önünde güvercin avlıyorlarmış galiba.
Evet.
Ama son pozisyonumuz çullukta şurada ağaçta çulluk silkeledik.
Fındık silkeler gibi çuluk.
Hani bunu yaşadık Şaban Bey. Yani bu avın doruk noktasıydı.
Evet, canlı şahidim ben.
Doruk noktası.
Ağacı silkeleyip çulluğu düşürüyor efendim.
Yani doruk noktasıydı bu artık.
Yapacak bir şey yok diyorsunuz.
Avda her türlü zevki yaşadık.
Çok güzel geçti bugünkü av.
Önemli olan spordu.
Efendim siz neler diyorsunuz bu Özkursan mermisi için?
Ben Özkursan'ın 10 numarasıyla 40 metreden soda şişesini tuz gibi dağıttığımdan itibaren Özkursan'ı sadece harmanda ses olsun diye kullanıyorum efendim.
Başka türlü hedef şeye falan atmıyor.
Yok.
Canlı uçarım.
Onun da 36 gramından başkasını tavsiye etmiyorum. Bazen otomatik fişekleri 36 gramla bulamazsınız. Özkursan yeni bir icat bulmuş. 7, 8, 9 karma diyor. Fişeğin gramını söylemiyor. 32 gram mı? 34 gram mı? Ne yaptığınız belli değil. İçinde barut var mı?
Efendim yalnız tek kırma olan arkadaşlar atabilir ondan.
Tek kırmada evet uzun namlulu olmak şartıyla tek kırmada verim alabilirsiniz.
Sıkıntı olmaz.
Onu da Karabakal ve Bohça avında yapabilirsiniz.
Evet.
Şu anda bulunduğumuz mevki
Manzaramız.
Hızar Mahalle'nin
Abaza düzü mevki.
Paralı dediğimiz mevkisi. Arkada Paralı kaynak suyu var. Melem baraj yolu. Yani bu bölgede biz bugün yaklaşık 20 tane çulluk gördük. Orman içerisinde sık ormanlarda olduğundan dolayı atış pek yapamadık. Dışarıda bulduklarımız da bunlardı.
Hocam. Evet efendim. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Bugün
Ya da çekime sonra devam eder isterseniz.
diğer avcı arkadaşlara da bol şans diliyorum.
Evet efendim.
Namaz vakti biz namazı eda edelim. Sonra devam ederiz.
Rastgele diyorsunuz. Evet, Mustafa girişim.
Sağ olun efendim.
Kapat.